Herkese yeni bir günden günaydınlar arkadaşlar. Günaydınlar diyorum. Saat 11.30, çok geç olmadı. Ben bugün 8'de kalktım. Kalktım kalkalı mesajlarınıza yetişmeye çalışıyorum. Allah razı olsun hepinizden. Buradan Ağrılı arkadaşlarıma, Ağrı'da görev yapan arkadaşlarıma da selamlar gönderiyorum. Çok mutlu oldum. Beni Ağrı'dan izleyen, bekleyen arkadaşlarımız var. Bakalım hayırlısı diyorum. Bu arada dün vlog çekerken heyecandan söylemeyi unuttum. Bizimle birlikte tayini çıkan bütün arkadaşlarıma da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yazanlar vardı. Heyecanıma verin, aslında aklımdaydı ama unuttum tabii ki. Herkes için hayırlısı olsun diyorum. Allah inşallah hepimizi gideceğimiz yerde iyi insanlarla karşılaştırsın. Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Dün video çekmedim biliyorsunuz. Sadece konuşma yaptım. Eşimle tesadüf 101'e girdik. Artık 101'in ürünleri BİM'de öyledir sanırım. Perşembe, cuma günü değil, hafta içinde gelecekmiş kalabalık olmasın diye. Bundan çok güzel yorumlar aldım. Bir o kadar da filtresi çok pahalı alma diyen arkadaşlar vardı. Dün inanın böyle bir tereddütte kaldım ama eşim de alalım deneyelim dedi. Aldım, deneyeceğim inşallah. Dün açmadım, şimdi açacağım, güzel yıkayacağım. İnşallah memnun kalırım. Memnun kalan birçok arkadaşım var. Artık sağlık olsun diyorum. 100 TL'ye aldım. Bunda böyle bir tane filtre var. Sizlerin söylediği gibi filtresini takip edeceğim. İnternette uygun oluyormuş. Çünkü indirime giriyormuş. Artık oradan alırız diye düşünüyorum. Şimdi açayım. Kullanmaya başlayayım bakalım. Şimdi şöyle açmışken sizlere de paylaşayım arkadaşlar. Benim aldığımdan şöyle bir tane çıktı. Normalde bunlar söylediğim gibi internette uygun fiyata indirimde satılıyormuş. Şimdi güzel yıkayacağım. Tuğba'cığım şunu sakın köpükle yıkama dedi. Güzel yıkayayım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güle güle kullanmak nasip olur. İnşallah memnun kalırım. Evet arkadaşlar bakın güzel yıkadım. Kartuşunu taktım. Suyu şimdi böyle gördüğünüz gibi süzdürüyor. Bakalım nasıl olacak. İnşallah dediğim gibi memnun kalırım. Valla biz anne kız hazırlanıyorduk. Dışarı çıkacağız arkadaşlar. Ama sürpriz bir kargo geldi. Gerçekten bu çok büyük sürpriz oldu. Şimdi açacağım, bakacağım. Bakalım kimden gelmiş, çok merak ediyorum. Normalde kargo bekliyordum Trendyol'dan ama onlar gelmedi. Bu geldi. Hep beraber bakalım ne gelmiş. Fotoşcuğum var Osmaniye'de, canım arkadaşımdan gelmiş kargo ama inanın çok şaşırdım. Yemin ediyorum haberim yoktu. Bunlar yarenciğim için demiş. Şunlar yarenciğime ama şu nota gerçekten duygulandım şu an. Yakında olmayabilirim. Mola vermen için çay kahve yapamayabilirim ama çay yanına atıştırmalık bir şeyler gönderebilirim. Gerçekten duygulandım. Afiyetle yiyin Yeşo canım yazmış. Ve sanırım kömbe göndermiş, kurabiyeler göndermiş. Allah razı olsun diyorum. Şimdi arkadaşımı arayacağım. Valla çok şaşkınım. Gerçekten çok şaşkınım. Allah bin kere razı olsun. Düşünmesi yeter ama şu not beni benden aldı gerçekten.
Allah iyi insanları her zaman karşımıza çıkar. Düşünceli arkadaşım, buradan seni öpüyorum. Yani yüz yüze tanışmadığım ama gönülden bağ kurduğum birçok arkadaşım oldu. Fatoşcuğum da onlardan biri. Sık sık görüşürüz, sık sık arar beni. Allah bin kere razı olsun. İnşallah her şey onun da gönlünce olsun diyorum. Bu arada şimdi sürpriz dedim. Gerçekten kargo sürpriz. Arkadaşımla adresim vardı. Daha önce bana kargo göndermişti. Ama bundan haberim yoktu. Onu da açıklayayım arkadaşlar. Çünkü aranızda şimdi dersiniz ki madem adresi nereden biliyordu diye. Arkadaşım adresimi biliyordu. Aradım, kendisine ulaşamadım. Birazdan inşallah konuşuruz. Şimdi biz Yaren'le dışarı çıkıyoruz bakalım. Evet, yüz yüze selam veremedim arkadaşlar. Herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşımın paketini öylece bıraktım. Kurabiyeyi gider gitmez Nescafe ile inşallah yiyeceğim. Eşim geldi, koli getirdi. Şimdi biz Yarenciğimle AVM'ye gidiyoruz. Bir iki işlerimiz var, bakmamız gerekenler. Ben Migros'a gideceğim. Hatta dönüşte Gülse Çeyiz'e uğrayacağım. Melike Hanım'dan fatura almam gerekiyor. Bir de bir şeyler bakarım, size de çekerim. Öyle gidiyoruz bakalım. Hava çok rüzgarlı. Yani güneş sıcak ama rüzgarlı. Gidelim hep beraber. Evet arkadaşlar, ilk olarak özlediğim Migros'a geldik. Size en son çektiğim tencereleri böyle açmışlar. Ama gerçekten benim şoktan aldığımdan bayağı ağır. Şöyle fiyatlarını göstereyim. Böyle tavalar gelmiş Mehtap'ın. Bakın incesi var. Şöyle derini var. Ben çok seviyorum böyle sos tavalarını. Fiyatını göremedim. Şu tabaklar yeni gelmiş. Öyle yeni gelen çok bir şey yok sanırım. Şunlar falan vardı, hatırlarsınız. Şu tabaklara bakalım. Siyah çok severim bakın. Ablamınkine benziyor. Keramika. Aynen keramika bunlar. Sadece ablamın şurada yaldızları vardı. Taslar ne kadar büyük. Şöyle pasta tabağı da var. Göstereyim size boyunu. Şöyle yemek tabağı var. Beyaz da var ama fiyatını göstereyim. Pasta tabağı 10 TL diyor. Bir de şunlar hoşuma gitti. Vallahi bu çok güzelmiş. Fiyatı ne kadar ki? Bakayım. Göremedim. Şunun fiyatına baksam aslında iki tane dolap için iyi olur. Güzelmiş. Bir de şöyle desenli var. Canım annem yazıyor. Anneler gününden kalma sanırım. Sürahileri falan da var. Şöyle salata kasesi gibi var. Bir de orada Mehtap'ın tencereleri falan gelmiş. Yaren şöyle bunu beğendi ama şunu da beğendi. Bu kupalar 15 TL'ymiş. Bence bu da güzel Yaren. Sen bilirsin ama Ey Türk Gençliği var. Bu olsun, ne diyorsun? Bu olsun. Bunu bir tane alacak. Şöyle tut kızım. Bunlar neymiş?
Şöyle tabaklar. Bakın bunlar bir ara 5 liraydı. Şu an 12,95. O zaman almadım. Gerçi şu an tabak çanak <laughs> görmek istemiyorum. Şimdi Yaren'le Elsi'ye geldik. Zayıf olsaydım şöyle pantolonlara bayılıyorum arkadaşlar. Bakın nasıl rahat. Ay gerçekten nasıl rahat. Bedeni var mı bilmiyorum da ben şu eşortmanlara baktım. Malı güzel. 80 TL. Yaren de şunu beğendi. Bu da çok güzel. Şunlar da aynı şekilde. Yaren bir de şöyle tatil için falan bunu beğendi. Ama tabii üzerine denemeden olmuyor. Bakalım şöyle. Elsi'ye epeydir ilk defa geldim gerçekten. 80 liraymış bu arkadaşlar ama şey naylon gibi. Elbiseler falan gelmiş ışıl ışıl. Şöyle çekeyim. Şöyle boyunluklar var. İsterseniz bandana olarak kullanabiliyorsunuz. Yaren bunu beğendi. Ben kayması şöyle istiyordum aslında evde. Ben çok severim biliyorsunuz ama kayıyor. O böyle üçgen şeklinde kafasına takacakmış, bilmiyorum. Fiyatını da göstereyim size. 22,99. Şapkalar falan her şeyler gelmiş. Terlikler falan da 40 TL. Yaren istediğini aldım. Çıkarken bakın böyle elbiseler gelmiş ama bir kere geldiğimde daha cıvıl cıvıldı burası. Şunlar şöyle ikili mi? Değişikmiş. Yaren'e çok alırdım Elsi'den. Şimdi Yaren beni dışarıda bekliyor. Gidelim bakalım. Biz ana kız gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yaren şu kotu beğendi. Deniyor bakalım. Ben de öyle bir şeyler bakıyorum kendime. Mavi cinsteyiz. Ben şu tişörtü beğendim. <laughs> Genelde siyah seviyorum ama bunlar da böyle birazcık kısa olanlar. Fiyatı güzel aslında, 40 TL ama kısa. Şöyle renkleri de var aslında. Böyle göstereyim. Vallahi ben niye böyle oldum bilmiyorum. Ben kendime hiçbir şey seçemiyorum. Yaren Hanım hemen kendine o kotu seçti arkadaşlar. Şimdi kabinden çıkmasını bekliyorum. Buradan da dışarı gideceğiz bakalım. Evet, biz AVM'den çıktık. Şimdi Gülse Çeyiz'e gidiyoruz arkadaşlar. Yine bu gezi Yaren'e yaradı. Ben bir tişört bile kendime seçemedim, bulamadım. Yaren güzel bir kot aldı. İnşallah evde gösteririm. Şimdi gidelim bakalım. Ben şimdi Melike Hanım'ın yanına geldim. Böyle üst kata çıktım. Bakın Semacığımın bana gönderdiği kadehler var. Instagram sayfası da var. Çok güzel gerçekten her şey. Üst katı çekmemiştim sanırım sizlere. Şöyle göstereyim. Tencereler falan da var. Ben neye bakmaya geldim? Dediğim gibi bir fatura işim vardı. Bir de şu kaselere bakıyorum arkadaşlar. Bunlar hoşuma gitti. Şöyle bakın, sayfasında görmüştüm. Sizler de bakabilirsiniz. Şu kuplar da çok güzel. Ama şu an almayacağım. Aa, benim bardaklar da varmış. Hiç görmemiştim ben burada. Bakın. Güzel şeyler var. Şimdi gidelim. Bu da var tabii ki. Ben yeni görüyorum. Hiç görmedim. Şimdiye kadar dikkatli bakmamışım sanırım.
Evet, üst kattan alt kata geldim. Şöyle kahve fincanlarını çekeyim. Değişikler yine var çünkü. Evet, dediğim gibi Instagram sayfası var. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel modelleri var. Kendisi de çok tatlı bir bayan. Bakın kahve için 260 TL yazıyor. Şu takımı çok beğendim. Eğer benim istediğim bardak gibi olsa, ki zaten şu an bir şey almıyorum. Bakın şunlar da çok güzel. Ay harikalar. Bunları da seviyorum. Bunlar birçok arkadaşta var zaten. Güzel. Buralar tam benlik biliyorsunuz. Evet. Şöyle takımlar. Evet, dolandık dolandık. Biz şimdi kızımla orada evine geldik arkadaşlar. Buranın açıldığını bilmiyordum. Dün eşimle beraber gezerken gördüm. Çok güzel oluyor. Şöyle soğuk bir şeyler içelim istedik. Şimdi anne kız burada biraz oturalım. Ondan sonra da evimize gidelim bakalım. Biz eve geldik arkadaşlar. Kızımla karnımızı doyurduk. Şöyle kendime Nescafe suyu koydum. Tabii ki de arıtıcıdan koydum. Bunun çünkü Nescafe'si kahvesi güzel oluyor diyen arkadaşlar var. İkinci suyunu koydum. Sizlere çekerken gösterdim mi bilmiyorum. Şuradan kartuşun ne kadar eskidiğini görüyormuşuz. Evet, bugün gerçekten bereketli bir günümdeyim. Allah herkese çok versin diyorum. Altta arkadaşım var Aysuncuğum, sağ olsun Antalya'dan ona eski komşularından böyle muz gelmiş. Onlar buraya Antalya'dan gelmişlerdi. Bize de getirdi. Böyle yemyeşil gördüğünüz gibi Antalya'nın muzu da güzel oluyor. Şimdi bunu da kaldırayım. Nescafe'm kaynasın. Sizlere şunu da göstereyim. Bugün Gülse Çeyiz'e gittim biliyorsunuz. Valla dayanamadım, bu kaseyi sayfasında görmüştüm. Almak istiyordum. Son bunu da alayım dedim. Yozgat hatırası. İnşallah bakalım gidersek oralarda güzel sunumlar yaparız dedim. Bunda hem salata güzel oluyor hem sütlü tatlılar çok güzel oluyor. Kadayıf tatlısı güzel oluyor. Sütlü kadayıf tatlısı. Magnolia güzel oluyor. Sütlaç güzel oluyor. Aklınıza ne gelirse çok güzel oluyor. Ben de bunlardan epeydir istiyordum. Böyle altılısı 55 TL'ye gelmişti. Bir tane aldım arkadaşlar. Şimdi suyum kaynasın. Balkonda şöyle bir Nescafe içeyim bakalım. Evet arkadaşlar, bugün benim için çok hareketli bir gün oldu gerçekten. Günler sonra Yaren'le bayağı bir gezdik. Şimdi arkadaşımın göndermiş olduğu şu kömbe kurabiyesi, bunu kendi yapmış. Notu da burada. Yakınımda değil ama ta oralardan böyle çayın kahvenin yanına bana atıştırmalık göndermiş. Allah bin kere razı olsun. Tekrar eline koluna sağlık diyorum. Şimdi bunların tadına bakacağım. Burada bir kahve molası vereyim. Havada çok güzel. Bakın hala rüzgarlı. Bayrağı da kaldırmadım. Bayrak da duruyor hala. Ben şimdi kahve keyfini yapayım. Saat kaç oldu? 5.30 oldu. Eşim bugün nöbetçi. Ben ev süpüreceğim inşallah.
Vallahi arkadaşlar kahveyi içtim. Üzerinden bayağı saatler geçti. Hatta grip gibi de oldum. Bakın sesim değişti. Böyle uyudum, uyuyacak moddaydım. Şimdi çay suyu koymak için mutfağa geldim. Sizlere de bir şey göstereceğim. Ne göstereceğim? Mutfak dolaplarımı göstereceğim. Bilen arkadaşlar var. Bu dolaplar tıklım tıklımdı. Dün sağ olsun eşim bir koli daha yaptı. Sizlere çekemedim. Vlog çekmedim çünkü biliyorsunuz. Burayı böyle ferahlattık. Sadece günlük kullandığımız bardakları bıraktık. Çünkü bir ay daha buradayız. Hepsini kaldıramıyorum. Ama gerçekten iyi oldu. Burası fincanlarla, bardaklarla doluydu. Üst de aynı şekilde Keremika'nın kahvaltı takımı vardı. Sadece şu sunumluğu bırakmışım. Bir de üsttekini, bunları da inşallah yarın eşim tekrar koli yapacak ve kaldıracağım. Buraya gelince hatırlayan bilen arkadaşlar vardır. Mutfak dolaplarımı çekmiştim. Şurada bir askım daha vardı. Bayağı doluydu arkaları falan. Üste sadece kuplarımı bıraktım. Çünkü supangle, puding, işte magnolia falan yapıyorum. Lazım olur dedim. Kahvaltılıklarım, şu arkalar falan inanın doluydu yani görüyorsunuz. Bunları da kaldırtıracağım eşime. Şunları kaldırtmıyorum çünkü ister istemez pasta börek yapıyoruz. Şurada bir kahve fincanı bıraktım. Arkada tekrar kahve yanı bardakları var. Onları da kaldıracağım. Çay bardaklarının bir kısmını da kaldırırım. Burayı da yine ferahlatırız. Ama gerçekten iyi oldu. Şuraya gelince burada da günlük tabaklarım var. Arkada fazla olanları yine kaldırdım. Yeni aldığım kaseleri falan. Şurası da yine doluydu. Orada boşaldı. Bunları maalesef elleyemiyorum. Çünkü hem sunum yapıyorum hem de lazım olduğu için onları ellemedik. Burada da böyle kumanyalarımı koyduğum kaplarım var. Ve buraya gelince burada sadece yedek çaydanlık bıraktım. Cam cezvelerim var. Onların birini de kaldıracağım. Buraları falan bayağı bir boşalttık ama dediğim gibi yarın yine elimden geldiğince eleyeceğim inşallah. Bunlara dokunmadım arkadaşlar. Çünkü neden dokunmadım? Burada sunum yapıyorum. Kahve sunumları çekiyorum. En azından böyle burası güzel dursun istedim. Aslında ikisini yan yana kullanmıyorum ama diğer sunumlukları kaldırdığım için bunlar burada dursun istedim. Sabahtan beri suyu deniyoruz arkadaşlar. Bu üçüncü kere arıttık. Şimdi hatta çaya da bundan ekledim. Bakalım nasıl olacak. Öyle yani bayağı boşaldı arkadaşlar mutfağım. Tabii ki daha kaldırılacaklar var ama zamanımız da var yani. Saat 9.30 oldu arkadaşlar. Ben çay faslına anca geçebildim. Yarenciğim istemedi. Şurada şöyle cam da açık. Yani diğer camım. Güzel hava eşliğinde çayımı içeyim dedim. Öyle boş boş oturdum. Gerçi boş oturmadım. Yorumlarınıza cevap verdim. Hala bitmedi. Gerçekten Allah razı olsun hepinizden. Güzel dilekleriniz için, güzel dualarınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet, çayımı içtim arkadaşlar. 2 bardak yeterli geldi. Saat şu an 10'a gelmesine rağmen benim bir uykum geldi, anlatamam. Çünkü epeydir böyle çıkmamıştık, gezmemiştik. Temiz hava da iyi geldi. O da çarptı sanırım. Yaren'le güzel gezdik. Ama bu arada ben size sanırım Yaren'in kotunu çekmeyi unuttum. Çünkü gelir gelmez onu hemen makineye attık. Ondan unuttum. İnşallah gösteririm. Güzel bir kot aldı. Böyle dizleri yırtık bir kot aldı ama orada gösterdim. Öyle hatırlıyorum. Evet, bugün ana kız beraber takıldık. İyi oldu. Yaren'le böyle keyifli vakit geçirdik. Çok aşırı kalabalık değildi. Burası biliyorsunuz hani diğer şehirlerimiz gibi değil. Çok kalabalık nüfuslu bir şehir değil. O yüzden de dışarı gitmek, marketlere gitmek Allah'a şükür yani zor olmuyor. Evet arkadaşlar, yorumları az önce bitirdim. Elleriniz, kollarınız dert görmesin. Dua eden herkesten Allah razı olsun. Allah herkesin kalbine göre versin inşallah. Hepimiz için, bütün tayinci arkadaşlar için hayırlısı olsun inşallah diyorum. Eğer gitmezsen nerede kalacaksın diye yazan arkadaşlar var. İnanın bilmiyorum. Şu an hiçbir fikrim yok. Hatta bugün Ağrı'dan eşimi aramışlar. Personelden aranmış. Kendin mi geleceksin, ailenle mi geleceksin diye. O da bize 2-3 gün böyle süre verdi. Bakalım Yaren'le düşünüyoruz. Dediğim gibi her şeyin hayırlısı kızım için, bizim için. Bu arada Ağrı'da oturan, Ağrı'da okumuş olan, şu an çok güzel yerlerde olan çocuklarımız, kardeşlerimiz illaki vardır. Ben sadece son sınıf olduğu için hani adapte sorunu çeker mi? Sonuçta bilmediği bir yer, bilmediği bir ortam olacak. Bizim düşündüklerimiz bu arkadaşlar. Yoksa kesinlikle hani Ağrı'da eğitim kötüdür, şöyledir, böyledir, öyle bir şey söz konusu bile değil. Benim çocuğum köy okulunda okudu 3 sene, LGS sınavına girdi. Allah'a şükür çok güzel de puan aldı. Mesajlarınız için tekrar teşekkür ediyorum. Bu arada Nigar mıydı, Nagihan mıydı? Şimdi yanlış olmasın ama bir arkadaşımız ailece Covid'e yakalanmışlar. Dua bekliyor. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Kurban olduğum Allah hafif atlatmayı nasip etsin diyorum. Ben dün akşam da böyle oldum. Bir hapşırma, bir burun akıntısı, burun tıkanıklığı, bugün de aynı oldum. Vallahi inanın gözlerimi şu an zor açıyorum. Yarın da eşim erken gelecek. Güzel kahvaltımızı falan yaparız. Bir iki koli daha yaparız diye ümit ediyorum. Yarın böyle bir iki temizlik de yapasım var. Bugün hiçbir şey yapmadım. Sadece ev süpürdüm. Evet, daha fazla sizleri sıkmak istemiyorum. O zaman ne diyelim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Yarın tekrar görüşmek üzere diyorum. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Desteğiniz için Allah razı olsun diyorum. Bir de şeye çok duygulandım. Ağrı'ya da gitsen seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız Yeşim'cim demişsiniz. Gerçekten çok duygulandım. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Buradan Fatoş arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kurabiyeler enfesti. Evet, o zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hepinizi öpüyorum.
Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşçakalın.